Bugün yayın yapıyordum. Yayını geldiler. Hülya çok kötü kavga etti. Yok adam Hülya'yı dövdü. Yok boynu çizik. Doğru mu bunlar?
Gönül bıyığı teşekkür ederim. Bacım AVM'de kavga ettik Pınar ya, çok kötü oldu yemin ederim.
Bu o kadar abarttılar ki var mı öyle abartı bir şey yani? Yok Hülya.
Tabii canım, yayın kapalı. Sen yayın kapalı ki yarın öbür gün görüntüler çıksa şaşmam.
Hadi canım.
Herkes bizi çekiyordu valla. Bacım İstanbul'da AVM'ye gidilmiyor ki. İnsanlar çok etrafına gelip bir alışveriş yapamıyorsun Pınar.
Hayda, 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 hayda. Peki şey var mı olayda? Sana karşı bir darp var mı?
Bir yazmış çıktı bile. Nerede çıktı? Çıktı bile derken nerede çıkmış? Kim paylaşmış?
Sana karşı bir darp var mı Hülya?
Hı?
Sana karşı bir darp var mı yani?
Aşkım tabii ki adam beni darp etmeye çalıştı bir tane. Ben de adama saldırdım. Adam var ya, manyaklar mıydı? Neredeydiler kız?
Oha. Leyla hoş geldin. Şikayetçi oldun mu?
Bacım şikayetçi olacaktım Pınar. Ben AVM'deyim. Polisler diyor ki darp raporunu almaya gideceğiz. Darp raporundan diyor şeye gel diyor. Esenyurt'a gel diyor. Ben oradan oraya, buradan buraya, ben nereden gideyim ben? Uğraşamazdım ki, vazgeçtim.
Allah Allah. Ha buyur. Gece mavisi.
Kızım sana şöyle kavgayı anlatacağım kısaca. Kısa ve öz. Kız, ben şimdi AVM'deydim. Bacım herkes diyor fotoğraf çekelim Pınar.
Tamam.
Ben de insanları kırmıyorum, fotoğraf çektirdim. Sonrasında işte market ama izin vermediler alışveriş yapayım ha. Bu da yani çok yoruldum. İşte fotoğraf falan çektirdik. Sonra markette gene geldiler, dediler işte fotoğraf falan çekelim. Dedim tamam. Sonra baktım orada bir kız, anneleri bir de oğlu. Baktım bağırıp çağırıyor, diyor bizi çekmeyin bilmem ne falan filan. Şöyle böyle falan. Dedim bacım kim sizi çekiyor dedim. Dedim bir de bağırma dedim yani hani eğer çekilmemizi istemiyorsan dedim düzgün bir şekilde söyle yani dedim sen niye bağırıyorsun? Hani insan düzgün bir şekilde diyebilir hanımefendi rica ediyorum biz çıkmayalım rahatsız oluyoruz falan, tamam mı? Ama bu tersiye tersiye bağıra bağıra dedim hayırdır sen ne bağırıyorsun? Böyle birbirimize girdik yani. Sonra ben elimde puf mu vardı ne sinirlendim bana bir şey söyledi, ben fırlattım ona.
Oha o kadar.
He, sonra öyle konu kapandı. Biz bu diğer tarafa geçtik. Sonra bir baktım annesi iğrenç iğrenç küfürler etmeye başladı. Çok pis küfürler. Sonra kalktım Red Bull'la kola şişelerini kadına fırlattım.
Yemin ederim. Red Bull, kola, mola ama çok iğrenç küfürler etti. Yemin ederim çok çok küfürler etti. Sonra onları fırlattım.
Tanıyor musun?
Sonra millet bizi ayırdı. Millet bizi ayırdı. Beni dışarı çıkarmaya çalıştılar yani koridora. Koridora çıktım, baktım bir tane kadın bana dedi terbiyesiz dedi. Dedim sen kimsin lan, sen bana terbiyesiz diyorsun. Kalktım kadına saldırdım. Kadına saldırırken kocası baktım kolumdan tuttu. Kocası beni dövmeye kalktı mı? Ben de Tarzan gibi adama uçtum. Adamın gömleğini yırttım buradan. Yemin ederim sana, yemin ederim. Adamın gömleğini yırttım. Dedim sen misin sen bana saldıran buradan. Kalktım adamı pataklamaya başladım. İnsanlar araya girdi bu sefer.
Aa.
İnsanlar araya kaçtılar. Onlar kaçtı Pınar. O ilk kavga ettiklerim kaçtı. Bu sonradan geri zekalılar karıştılar ya olaya. Onlar bu sefer olay onların başına patladı mı? O kadar korudular, sen düşün onları koru. Onlar da çeksin kaçsın gitsin.
Peki o adama ne oluyor yani adama?
İşte adamla karısını kim bilmem ne etmiş. Kunekler sizi.
Adam da karısını koruma amaçlı sözde.
Tamam da canım, adam karısını koruma amaçlı yapsa bile sen bir kadına el kaldıramazsın. Bu kadın kavgası.
Aynen öyle.
Ki karısıyla onu da ilgilendirmiyor. Bak korudukları kişiler onları orada bırakıp çekip gittiler. Onlar toz oldu oradan kayboldu kaçtılar. Bunlar kaldı, polis geldi. Dilara teşekkür ederim Dilara. Kurban verene. Polis geldi işte ben onlar dedi ki polise demişler biz şikayetçi değiliz. Ben polise dedim ben şikayetçiyim. Dedim hayırdır onlar kim ki? Dedim diğerleri kaçtı gitti dedim bunlar niye kalkıp bana saldırmaya çalışıyor? Dedim bir adam kalkıp bana saldıramaz. Karısı orada bana geri zekalı terbiyesiz falan diyemez. Dedim hangi hakla? E diyor sen de adamın gömleğini yırtmışsın. E dedim adam bana saldırmaya kalkarsa tabii ki adamın gömleğini yırtarım.
Lan.
Bacım işte ben şikayetçi oldum. Polis dedi tamam o zaman. Dedi önce darp raporu almaya gidiyoruz hastaneye. Dedi oradan sen Esenyurt'a geliyorsun. Bilmem ne falan. Dedim ben bunları niye yapıyorum?
Peki bir şey diyeceğim.
Bacım
Herhangi bir yerinde çizik, morluk, kızarıklık var mı?
tabii canım vardı da şimdi bitti. Buralarımda vardı. Şu an görünmüyor, ışık yok ama buralarımda falan hep çizikler vardı. Bir de var ya insanlar aramıza girdi. Ben sinir krizi geçirdim. Dövmedim ya içimi rahat etmedim. Çünkü bunlar gereksiz ve anlamsız bir yerde bana saldırmaya başladılar.
Çocuklar
Ve ben sinir krizi geçirdim. Orada kendimi yerden yere attım onlara ama çok küfür ettim. Çünkü izin vermediler onları bir döveyim.
Çocuklar nerede bu arada?
Çocuklar da yanımızdaydı. Ben sonra sinir krizi geçirdim. Onları tam dövemedim, içimde kaldı. Abi ben ağladım, Abdi ağladı. Ne bileyim işte bir sürü olay oldu aşkım valla.
Çok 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 geçmiş olsun ya. Çok geçmiş olsun. Yani
Adam da bildi. Adam 2 metre boyunda. Adama da boyum yetişmiyor. Anca böyle havaya kalktım, uçtum adamı yakalamak için. O arada topuklu ayakkabım kırıldı mı, yere çakıldım mı? <laughs> Adama saldırdım, boyum yetmiyor ya, dedim adamı döveyim. O arada adamın yakasından tuttum, yere çakıldım ben. Şey topuklu terliğim kırıldı, topuğum kırıldı. Müco'nun bıyığı, teşekkür ederim Müco'nun bıyığı.
Oha oha oha. Oha.
Vallahi yemin ederim. O yakışıklı Kerem, sen daha yaşıyor musun Kerem?
Bir şey diyeyim mi? Hadi kadın kadına kavga eder de adamın yaptığı hiç hoş değil.
Kızlar teşekkür ederim.
Gerçi
İşte ben de anlam şeylerini bırakmadım küfürden. Çünkü yani durduk yere bana saldırdılar. Ve korudukları insanlar da kaçtılar, oradan toz oldular. Umurlarında bile değildi onları korumaları bile. Toz olup kaçtılar. O ilk kavga ettiğim kadın kızı ve oğlu ortadan kayboldu. Kaçtılar. Polisi aradım ya ben. Polisi aradım. Polisi ben aradım zaten. Polis gelene kadar bunlar ortadan kayboldu Pınar.
Çüş ya. Hayır, madem yani karını al, uzaklaştır, değil mi? Sen niye
Tamam da aşkım konu onlarla alakalı değil. Onlar niye olaya girdiler?
Aynen. Ya yok ya. Nerede oluyor bu kavga?
Ne bileyim işte. Öyle olay falan oldu işte, sonra güvenlik müvenlik odur budur, polisi molisi aradılar, sonra biz polisi aradık içeride. Ne bileyim bir sürü şey oldu işte, ne bileyim. Yani.